Merhaba hanımlar, Tığ Oyalarım 59 YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Herkese huzurlu, sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Bu aralar maalesef salgın hastalıklar çok yaygın. Herkese acil şifalar diliyorum. Sesimden anlayacağınız üzere ben de biraz rahatsızım. O yüzden affınıza sığınıyorum. Size şöyle değişik güzel bir model anlatmaya çalışacağım. Motif motif böyle büyük çiçekli motif seviyorsanız eğer tam size göre diyebilirim. Şu alt kısmını anlatarak yaparak başlayalım dilerseniz. Şimdi burada ben düğüm atmışım. Düğümümü çözeyim. Evet. Şöyle örümceğimizi yapıyoruz hanımlar. Şöyle ben aralarda bir tane boşluk bırakıyorum ama siz tabi dilerseniz daha fazla boşluk da bırakabilirsiniz. Şu boşluğum, şu 3 tane çiçeğimi yapacağım. Şu boşluğum yine çiçeğimi yapacağım. Dalları yapacağım. Tığımıza 3 kere doladık. 1, 2, 3. tığ battısına girdik. 2, 2, 2, 2 şeklinde ilmeklerimizi alıyoruz. Daha sonrasında burada 4 tane zincir çekiyoruz. Yaptığımız trabzanın altından girip burayı sık iğne yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yaptık. 7.'yi de aynı tığ battısının içine yaptık. Tekrar aynı boyutlarda bir örümcek yapıyoruz. Tekrar tığımıza 3 kere doladık. 1, 2, 3. tığ battısına girdik. 2, 2, 2, 2 çıktık. Şimdi şu sarı çiçeğimizi yapacağımız boşluk olacak burası. O yüzden şu kısımda 5 tane zincir çekiyoruz. 4, 5 tane zincir çektik, kapattık. Alt kısma da sık iğne yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğnemi yaptım. 7.'yi de tığ battısının içine kapattım. Yine aynı şekilde çok büyük olmayan örümceğimi yapıyorum. Tığımı 3 kere doluyorum. 3. tığ battısına girip kapatıyorum. İlmeklerimi ikişerli bir şekilde alıyorum. Burada 4 zincirimi çektim. Kapattım. Daha sonra yine aynı şekilde sık iğne yapacağım. 2, 3, 4, 5 ve 6 tane sık iğnemi yaptım. 7.'yi de tığ battısının içinden kapattım. Aynı şekilde devam ediyoruz. Bu alt kısım her şey aynı. Bütün sistem aynı. Sadece dikkat edeceğimiz şey çiçekleri yapacağımız dalları biraz daha büyük yapıyorum ki zincirine içine trabzanlarımı yaparken zorluk çekmeyeyim. Onun dışında sistemimiz hep aynı hanımlar. 4, 5, 6 tane sık iğnemi yapıyorum. 7.'yi de trabzanımın içine yapıyorum. Daha sonra yine örümceğimi yapıyorum. 3 kere doluyorum tığıma. 3. tığ battısına kapatıyorum. İlmeklerimi de ikişerli şekilde alıyorum. Sistem hep bu şekilde devam ediyor. Bu şekilde yapacağız alt kısmına. 3, 4, 5, 6 tane sık iğnemi yapıyorum. 7.'yi de trabzanımın içinden yapıyorum. Şimdi burayı tekrar bir kapatalım. Üst çiçek kısmına geçelim. Şimdi bu üst kısmı yaparken hanımlar, kırmızım çok parlamış ama neyse maviyle yapacağım. Daha net anlaşılır olacaktır. Evet. Şimdi parlaklık biraz azaldı. Şimdi önce şu sarıyla yuva kısmını, göbek kısmını yapalım çiçeğimizin. Şimdi ipimizi sabitledik. Şimdi şu 5 zincirle oluşturduğumuz yuvadan şöyle bir trabzan çek yaparak başlıyoruz. Tığımızı üstten doladık. 5 zincirle oluşturduğumuz yuvaya girdik. 2, 2 şeklinde çıktık. İlk trabzanımızı yapmış olduk. Yine aynı şekilde ilmeğimizi ikişerli şekilde alıyoruz. Tığımızı üstten doluyoruz. Yuvamıza giriyoruz. İlmekleri 2, 2 şeklinde alıyoruz. Tığımızı üstten doladık. İlmeğimizi 2, 2 şeklinde alıyoruz. Bu şekilde 15 tane olacak. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane ikili trabzanımızı yaptık. Bir zincir çekip burada ipimizi kesiyoruz. Evet. Şimdi şu sarı kısmı yaptık. Üzerine mavi iple yapacağım ben.
Evet, şimdi mavi ipimizi sabitledik. Şimdi şuradan ilk yaptığımız trabzanın tepesinden ipimizi şöyle bir sık iğne ile sabitledik. Bir zincir çektik. Şöyle ipimizi uzattık. Şimdi bir kalem kullanıyoruz burada. Kalemi şöyle ilmeğimize geçirdik. Diğer trabzanın tepesinden ilmeğimizi alıp bir zincir çekiyoruz. İlmeği tekrar kaleme geçirdik. Diğer trabzanın üstünden, her trabzanın üstünden bir tane ilmek gelecek şekilde alıp ilmeklerimizi kaleme takıyoruz. Şöyle trabzanlarımızın üstünden ilmekleri alıyoruz. Her trabzana bir tane ilmek gelecek şekilde ilmeklerimizi kalem üzerinde topluyoruz. Şöyle. Şöyle yapıyoruz ilmeklerimizi. Evet, her trabzana bir ilmek gelecek şekilde. Şimdi yine trabzanımızın üstünden ilmeğimizi aldık. Bir zincir çektik. Kalemimize taktık. Trabzanın üstünden aldık. İlmeğimizi bu şekilde kaleme takıyoruz. Toplamda 14 tane ilmeğimiz olacak. 15.'yi de örümcek yapacağız. Şu şekilde yapıyorum. Evet, yine bir sayacağım ben. Evet, 14. Şimdi 15.'yi de şöyle yine bir zincir çekip burada aynı boyda ilmeklerimizin boyunda bir örümcek yapıyoruz. Evet, iki zincir çektik. İlmeklerimizi çıkardık. Şöyle geri döndük. İki zincirden sonra sıradaki ilmeğimize sık iğne ile girdik. İki zincir çekiyoruz. Sıradaki ilmeğimize sık iğne ile giriyoruz. İki zincir çekiyoruz. Sıradaki ilmeğe bu şekilde sık iğne ile geçiş yapıyoruz. İlmekler arasında iki tane zincir çektim ben. Sıkı sıkı yapıyorum zincirlerimi de.
Her ilmeğe geçişimi de sık iğne ile zincirlerimi ilmeğe sabitliyorum. 2 tane zincir çekiyorum. Sıradakine girdim. 2 zincir sıradakine geçiş yaptım. Bu şekilde yapıyoruz hanımlar. Evet, son 3 tanem kaldı. Evet, şimdi bakın şu şekilde yaptık. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Döndüm ön yüzünü. Şu iki zincirle oluşturduğum boşluğa zincirimi sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. 2 zincirle oluşturduğum boşluğa girip batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Sıradaki boşluğa girip zincirimi kapatıyorum. Bu sırada bu şekilde devam edecek. 4 zincirimi çekiyorum. 2 zincirle oluşturduğum boşluğa kapatıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Bakın şurada oluşturduğum boşluktan zincirimi kapattım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Şuradaki boşluktan kapattım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Evet, şuradan kapattım. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım hanımlar. Son yuvaya da zincirimi sabitledikten sonra şu alttaki yeşil kısma 4 zincirle oluşturduğum tepeden bu ipimi şöyle sabitledim ki çiçeğim ayrık durmasın. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çektim. Döndüm. İkinci bir tane boşluk bırakıyorum. İkinci tepeden zincirimi kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir çekiyorum. İkinci tepeden kapatıyorum. Bakın ortalarda bir tane boşluk kalıyor. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Birinci değil ikinciden kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 dedim. Tekrar aynı şekilde bu üst kısmı yapacağız. 5, 6, 7, 8, 9. 3, 4. Çiçeğimiz büyük büyük, çok gösterişli oluyor. Birkaç sırada gidiyor ama 3, 4, 9. Evet. Şöyle yaptım.
Tekrar sayacağım. Biraz küçük gibi geldi gözüme. Evet 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'u yaptım. Bir boşluk bıraktım. Diğer tepeden kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 zincir yaptım ve kapattım. Şimdi buradan da yine çiçeğimizi sabitleyelim. Yine yanındaki şu yeşil daldan çiçeğimizi sabitledik. 2 zincir çektim, döndüm. Şimdi şuralara pırpırlar yapacağız. 2 zincir çekip kapatıyoruz. 2 zincir çekip kapatıyoruz. 3 oldu. 2 zincir çekip kapatıyoruz. 4 oldu. 2 zincir çekip kapatıyoruz. 5 oldu. 6 oldu. 7 ve 8. 8 tane şu şekilde pırpır yapıyorum her yuvama. Sık iğne ile yanındaki zincire geçtim. Yine 2 zincir çekip kapatıyorum. 1, 2 zincir çekip kapatıyorum. 2, 2 zincir çekip kapatıyorum. 3. Bu şekilde arkadaşlar şu zincirle oluşturduğumuz yuvaların her birine 8 tane 2 zincir çekip kapatıp o şekilde pırpırlar yapacağız. Evet arkadaşlar, ben şu pırpırlarımı tamamladım ve geldim. Zaten son 8. pırpır yapınca da ipimi kestim ve yaktım daha sonra. İşte çiçeklerimiz bu şekilde oldu. Dediğim gibi ben normalde model olarak yazmayı yapıyor olsam aralarında çok daha fazla boşluk bırakırım ama bunu hani örnek olarak gösteriyorum size. O yüzden aralarına bir tane bıraktım. Yani en az 3 tane 4 tane kaldırır bu model bence. Evet, modelimiz bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.